Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkhaven oynayacağız. Yani Brookhaven'ın Türk olanından oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? <clears throat> Belki Yusuf da olabilirdi ama şu an Yusuf ablamla oynadığı için ben tek video çekeceğim. Kusura bakmayın. Kaç gündür video çekemiyoruz. Bu yüzden şimdi yorumları da açık yapacağım ve istediğiniz şeyi oraya yazabileceksiniz. Durun, telif yemeyelim. Durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu duruk unutmuşum. 2 saattir boş boş konuşuyorum. Karakterim böyle. Biraz yani hiçbir şey. Aa! A101. Hadi bakalım A101'de neler varmış neler yokmuş. Size yoksa pikniğe gideceğiz. Eğer A101'de güzel bir şeyler varsa. Merhaba A101 abi. Eti çikolata var. Yurdum torku. Oha, çok iyi. L kola. Coca-Cola bak yok bak. Almışım. Sandıklar. Mükemmel. Algida'dan almayacağım. Siz nedenini biliyorsunuzdur. Üstünde ne var? Sahibinden satlık kiralık dükkan. Sahibinden. 50 kuruş. Bazıları. Aa, manavlar da var. Aa, oturak da var. Manavcı. Neyse biz evimizi kurmaya gidelim. Yok, ben premium sevmem. Ben ev kurmak isterim. No 9'a gidelim. Benim yaşıma gidelim. Ana. Neyse. Biraz çirkin bir ev ama. Yo, güzel aslında. Kendi kiti Meryem'in evi. Tabii. Aç anahtarını be. Dur şunu kapat. Aç. Nasıl açılıyor? Bir bilginiz var mı? Hah, girdik. Evin içine nasıl gireceğiz o sorun. He, kilitli şu an, açık yapalım.
Açık yok. Ha? Aa! Kitle. Tamam. Evet, şimdi bakıyoruz evimize, gezelim. Şöyle bir yatak odası var. Televizyon var. Oo! Türklerin max oda gibi bir şey. Bir tane şöyle efsane. Allah mı yazıyor üstünde? Un yazıyormuş. Şöyle bir tane koltuk var. <gasps> Maç. Hadi maç izleyelim. 50 kuruş. Coca-Cola değil. L kola. Evdekileri kov. Çok güzel bir oyunmuş ya. Ben her gün buna mı girsem? Türkhaven. Vallahi böyle bir şey oluşturanlara sizi çok seviyorum. Açık. Evet. Kilitli. Evet. Tamamdır. Demir. Bakın her şey Türk bu arada. İnşallah buradakiler de Türktür. Bu neymiş? Ay! Ben Doritos almam. Pide alırım. iPhone da almam. Eti çikolata almazsam olmaz. Bir telefon alalım şöyle çirkin bir şeyler. Sucuk almaya gerek yok. Sucuk sevmem. Sevgi doluyum umrumda. O la la. Dans bir neymiş bakalım. Yeah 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 oralet. Tamam, ben böyle böyle yürüyeyim. Herkesin evi aynı mı? Yoksa bana mı öyle geliyor? Evet, herkesin evi aynı. Ben şu dansı bırakmak istiyorum. Hı. Güzel. Arabamızı seçelim. Benim istediğim bir araba Togg'dur. O yüzden Togg'u bulmaya gidiyoruz. Togg kadar büyük bir araba olmadığı için ve benim sit down, drown. Nasıl sürülüyor? Real.
Nasıl sürülüyor hiçbir fikrim yok. Taksi. Sepet sepet yumurta. Mehmet beni unutma. Gaza geldi. Yavaş. Pidemi yiyeyim de bir susayım ya. Sil şu araba. Pide. Etimi yiyeyim ben, değil mi? Aynen. Bakalım neler var. Evet. Evet arkadaşlar, Samsung telefonumla şu an sizi görüntüye alıyorum. Çok tatlı çıktınız. Şu an sadece bana ağzı açık bir şekilde bakıyordunuz. Bu yüzden sizlere çok teşekkür ederim. Efsanesiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapsak, neye baksak. Donut bağış 25 Robux. Benim 25 Robux'um yok. 0 Robux'um var. Şimdi arkadaşlar kendime bir arkadaş bulmak için telefonumla YouTube videosu çekeceğim sizin için. Herkes Berk Kafe. YG Döner. Dönere gideceğim ben. Döner severim. Bayılırım hatta en sevdiğim yemeklerden. Döner abi. Döner abi. Bari bir adam koysaydınız. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şu apartmana bir bakayım. Bakalım kimler var, kimler yok. Yine ses geldiği için kapıyı örttüm. Şimdi bakalım. Öf. Ya ne oluyor be? Aa, bu ne? Bu çiğ köfte mi? Evet. Çiğ köfte. Necati. Türkhaven diye bir şey olduğunu hiç bilmiyordum. Hasırcı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Evet. Şu kimdir? Panda 554. Merhaba. Bu kim? Evet merhaba. İnşallah ablamdır. T King Boy. Merhaba. Sen.
Salon İpek. Bakın her şey Türk ismi. Ben buna girmezsem olmaz mı? Zıplayalım. Çocuklar düşebilir. TC Ziraat Bankası. Yuh. Evet, şu neymiş? Süngül Bakkaliyesi. Ne alsak? Ayran alak. Dur bir şunları büyük etme şey yok mu be? Ben tamam yedim bunu. Ne oldu? Ne oldu? Ben bir fıştıklı Aras. Bu neymiş? Kargoymuş. Aras Kargo. Fırıncı Recep. Dostlar Kıraathanesi. Ne oldu? Bir adam koysalardı keşke ya. Umurumda. Pideci. Her şey var elimde ya. Boş dolu. Şöyle bakın siz de. Ben burada bir neyim ya? Dev miyim? Dondurmacı Ahmet. Sahibinden. Evet, başka bir şeye bakalım. Orada insanlar, dostlar var. Hemen yanına gidelim. Bisiklet müsiklet yok mu be? Tmaşko. Ha, yazıyorlar bunlar. Babam yazmamız. SLM. Yüze. Sele. Foto. Çekti kara yüzünü. Seninkini de çekeyim mi? Kocam da kocam. Döveceğim. Ab, bu da kim? Ben de bakayım böyle. Seat Ambulance. Hiç kimse arkadaşım yok benim. Tantav. Tantav ne be? Uygark. Ne yaşıyorsunuz siz ya? Evet arkadaşlar, şu an çay içmeye geldik herhalde. Ben bunu çok sevdim. A, cami. Camiye gidelim hadi bakalım. Durun, önce saçımızı örtmemiz lazım.
Saçımızı örteceğiz, örteceğiz. Saçımızı örtecek bir şey var mı ya? Camiye nasıl gideceğiz öyle? Saçı örtecek bir şey var mı? Arayayım. Bir şey bile koymazlar. Türk bak, Türk diyorsunuz. Koymuyorsunuz. Bekle. Ben ne koydum kendime? Neyse. Biz yine de girelim bismillah diyerek. Oyunumuz dondu. Donmadı. Sadece ben basamıyorum. Bak çıkarım sizin oyununuzdan da bak. Bak. Nasıl olacak? Ram sam sam haram sam duli guli. Arkadaşlar olmuyor. Neyse biz bu videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.